Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altmış Second'da e, ikinci bir deney videomuza hoş geldiniz. E, bugünkü deneyimiz ise Dolores tek başına kalsaydı ne olurdu? Yanına kimseyi almasaydı ne olurdu olacak. Biliyorsunuz ki yani izlediyseniz, eğer izlemediyseniz de hemen i butonuna bırakırım. E, geçen videoda Ted'i tek başına bırakmıştık ve Ted ikinci günde delirmişti. Bakalım bu videoda Dolores ne yapacak, neler olacak. Eee Amacımız şu, Dolores'i alacağız ve sadece Dolores'e yetecek kadar yemek, su falan filan vereceğiz. Ee, yani Ted'i almayacağız, çocuklarımızı almayacağız. Ee, ve Dolores tek başına yaşayacak. Videonun konusu bu. Evet, hemen Dolores'te şunları aldık.
No.
Evet, yetmiyormuş ya. Şunu şöyle buradan al. Radyoyu da bulduk, güzel. Tamam, sığınağa attık bunları. Şimdiki amacımız suyumuzu alalım, yemeğimizi alalım. Böcek ilacını da alacağım. Böcekler önemli. Evet, evde ne var ne yoksa toplamaya çalışıyoruz. Kapılardan falan niyeyse bu geçemedi ya. Yani girdik. Evet, Dolores'te sanırım Ted'e göre daha fazla şey topladık. Ee, ama maske alamadık. O biraz sıkıntı olacak. Yani dışarıya çıkmak istediğimiz zaman maskesiz çıkacak. Medkit bulamadık. Radyo aldık, o güzel oldu. Dışarıyı dinleyebileceğiz. Evet, bakacağız. Yani dışarı, dış dünyayla iletişim halinde olacağız. Hangi insan plajda yanına radyo götürür onu da bilmiyoruz. Ee, bunun, bu videonun yani farklı bir versiyonunu eğer aklınıza geliyorsa yorumlara yazarak bana şey yapabilirsiniz. Ben onu da yaparım. Evet, bayağı bir şey almışız bu arada. Ma- Aa, maske burada varmış. Harita da varmış. Hiç dokunulmamış. Neydi o? Mez- Neydi lan bu? Evet, aklı, aklıma gelmedi ismi. Tamam, bu da var. Ha, maskeyi biz kendimiz almıştık ya, doğru. Ve evet, bayağı bir şey almışız aslında biz. Yani Dolores'te hayatta kalabiliriz. Daha fazla. Evet, Dolores de ikinci günde delirdi. Demek ki arkadaşlar bu oyunda tek başına kalınca ikinci gününde deliriyorlar. Ee, dışarıya çıkalım bu arada.
Biz dışarıya çıkalım ikinci günden de. Şey olmasın. Evet, bir tane konserve bulduk. Ee, sen dışarıya çıkacaksın. Yani sanırım silah mermisiz de kullanılıyordu. Maskeyi götürsün de. Balta da götürsün ya. Baltayı götürsün. Evet, Dolores'i üçüncü günden dışarıya saldık. dört, beş. Kimse olmadığı için zaten bugünler hızlı geçecek. Evet, sekizinci güne geldik ve Dolores geldi. Oo. Bayağı bir su bulmuş. Evet. Bir tane çantayla şeyi getirmiş. Maskemiz yok. dört tane yemek bulmuş. dört tane su bulmuş. Ee, tamam, bunları bulmuş. Dolores hasta mısın? Hayır. Dolores aslında şu an tek başına dışarıda, yani burada kalabilir uzun bir süre. Hastalandığı zaman medkitimiz de var. Şu an tek isteğimiz federallerin gelmesi. Ya onlar da ajandı değil mi? Doğru. Ajanların gelmesini istiyoruz sadece. Yani Ted'le de aslında bunu yapabilirdik. Geçen videoda Ted'le bunu kullanamadık. Bu arada o böcek ilacı ne ya? Kafam kadar. Toronto'da bile yaşamayı başarabiliriz. Sorun şu ki oraya gitmek için bir tekneyi nereden bulacağız? Tamam. Ne diyor? Deprem oluyormuş. Allah başımıza vermesin bir daha. Biliyorsunuz ki Türkiye'de deprem oldu. Evet. Radyomuz kırıldı. Ve on ikinci güne geldik. Dolores tek başına ikinci günden delirdi. Ted gibi. Mermiyi kaybettik. Yemek, su. Su kaybı yaşıyorsun. Eyvallah. Yok yok, kalsın. Medkit lazım arkadaşlar bize. Medkit en önemli olduğu yerde lazım oluyor. Evet, Dolores daha çok delirdi. Ve açlıktan ölmek üzere. Su? Yok. Su istemiyorsun. Şu an Dolores'te durumumuz çok iyi. Tek isteğimiz, eee, bu ajanların gelip bizi kurtarması. Çünkü yemeğimiz var, suyumuz var. Yani bizi alıp götürebilirler. O durumdayız. Tamam. Şu şeyi hemen böcek ilacını sıkalım.
Yani maskemiz kırık şey olmasaydı daha iyiydi ya. Dışarıya çıkabilirdik. Geçen gün tamam dışarıya baktık, bavul olduğunu gördük. Bakalım. Evet, bavulda ne var ona bakalım. İnşallah bir radyo vardır ya. Ya da bir maske. Daha çok yemek var herhalde. Evet. Bir tane yemek bulduk. Keşke vermeseydiniz. Kapının arkasına özlük namını açın. Tamam. Açsak mı? Hayır, açmayacağım. Açmayacağım, açmayacağım. Kapının arkasında tamam. Gitmişler kapının arkasındakiler. Artık şu şey, e, bir gelseler mi? Ajanlar hala yok ortalıkta. Evet, Dolores iyi durumda bu arada. Sadece deli. Dışarıya çıkabiliriz. Ve on dokuzuncu gündeyiz. Ted'le biliyorsunuz ki, yani bilmiyorsanız i butona bıraktım zaten. Ee, on yedinci günde ölmüştük. <clears throat> Bir tane yanına su götürsün. Evet, Dolores'te dışarıya çıkıyoruz. yirminci gün, yirmi birinci gün, yirmi ikinci gün, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşte geri döner. Ve hasta olarak geri döndü. Ama bilmedikleri ne var? Bizim medkitimiz var. Dolores verdik işte medkitini. Ağlanma. Aç, dengesiz, yorgun, bitkin. Telefonu açtığımızda tamam. Hil Vadisi'ndeki felaketzede olarak tanıtmış. Bilgi alışverişi yapıyorduk. Bağlantı aniden kesildi diyor. Burada ne diyor? Ordu ile şey yapmak için rad-, radyo bul diyor. Bize radyo lazım ya.
Evet, yirmi sekizinci gündeyiz. Dışarıya çıkıp geldik. O güzel oldu. Mermi nereden geldi lan? Aç, dengesiz, yorgun, bitkin, susamış. Tamam, suyla şeyi verelim. Daha fazla kaynağımız olsaydı bugün elimizde kalanların sonuç tamam. Yarayabilir ya, bakalım benim ne. Evet, yirmi dokuzuncu gündeyiz. Ne oldu? dört tane daha su bulmuşuz. altı tane suyumuz oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane suyumuz var. Tamam, suyu verelim bir tane. Belki bize radyo verirler. Ne verdiniz? Hiçbir şey. Bir tane daha su verelim. Yani sonuçta arkadaşlar on tane on bir tane suyumuz var. Evet, Dolores yorgun değil. Tamam, yemeğimiz var diye de bokunu çıkartmayalım da. Ya bizim radyo bulmamız gerekiyor ya. Şu orduyla konuşmamız gerekiyor. İhtiyacımız olan bir şey varsa tamam. Geç buraları. Ee, su kaybı yaşıyor. Açı yapalım. Tamam, bir de el feneriyle bir şey yapalım. Aa, köpek sesi. Evet, köpek sesi duydum ama. Zavallı şey çok yorgun görünüyordu. Ha, köpeğe şey yapmışız. İçeriye almışız, sonra dışarıya çıkmış geri. Tamam, yemeğimiz var. Yemek var, yemek veririz. Kedi, Şarikov getirdi bize. Kediyi biliyorsunuz ki. Şarikov. Aa, delilik gitti. Dolores akıl sağlığına tekrar kavuşmuş. Helal lan sana. Sadece bitkin. Abi bak, sana su veririm de bana şey ver ya. Bana radyo verin abi.
Suyu çok mu verdik ya? Ama radyo lazım bize. Radyo verseler güzel olacak. Yok yani, vermiyorlar. Biz dağıtıyoruz da onlar vermiyorlar hiç. Ne diyor? Bunun karşısına dört tane su veriyorlar. Tüfeği versek mi? Yok. Gerek yok ya arkadaşlar. Hiç gerek yok. Evet, otuz yedinci güne geldik. Fe-, ajanlarla hala konuşamıyoruz çünkü şeyimiz yok. Ne diyor akşam yemeği? Tamam. Verelim mermiyi. Aha. Radyo mu geldi? Hayır. Hayır. Biz bir tane mermi verdik, o bize çorba vermiş. Ya abicim bizim çorbamız var ya. Bizim radyo bulmamız gerekiyor. Şimdi dışarıya çıkarsak hasta olmaktan korkuyorum. Çünkü mermi şeyimiz yok. Maskemiz yok. Tamam, direkt şunu ver. Küçük şeytanı tamam. Evet, adrese gidelim. kırkıncı gündeyiz. Şu artık radyoyu bulabilsek çok güzel olacak. Yakınlarda parkta tamam. Yakalayalım lan. Bavulla. Şimdi kesin bavul gidecek ya. Kesin. Evet, bavul gitti arkadaşlar. Biliyordum gideceğini. Evet, bavul gitti ama gölde şey varmış, onu aldık. İnsan işçilerin grubuna tamam. Bizim başımıza gelen. Alalım. Oğlum bize radyo ver ya. Hadi ya. Yes be, radyoyu verdi. Gelsin şimdi federaller. Huhu. Oo, dur dur, ölmesin bu. Ya oynasın kedi, ne olacak? Geçen videoda oynatmamıştık. Evet, ordu ile irtibat, irtibat kurmak için şey yaptık. Merak kediyi neredeyse öldürüyordu.
Kalsın kedinin şeyi kalsın ya, boşver. Hiç ellemeyelim. Ne diyor? Şarikov üç yuvarını kudururken duvara yüzüstü. Bir tane mermi bulmuşuz. Dur, Dolores uzun süredir bir şey yemiyor diyor da. Hah. Hah. Tamam ya. Artık suyumuzu falan öyle insanlara harcamak yok. Çünkü ajanlar bir şey dediği an onu şey yapmamız gerekiyor. Ne diyor? Oradan yeni talimat bekle. Tamam, oradan yeni talimat bekleyelim. Evet, Dolores'le tek başına kaçabiliyoruz galiba. Galiba tek başımıza kaçabileceğiz. Hiçbir şey, hiçbir şey. Sinir bozucu p- tamam. Da- Dolores su içmezse yaşayamayacak. Ver hemen su. Tak tak, bu ses hepimizi şaşırtıyor ama. Hayır. Ajanlar olsaydı arkadaşlar şey yaparlardı. Haber verirlerdi. Tamam, geç. Çünkü şeylerden yeni haber gelmesini bekleyeceğiz. Büyük bir ihtimal ellinci günde gelir. Heh, dur. Çok uzun bir şey yazıyordu orada. Bir bilim insanı en azından iddiası bu yönde kapımıza geldi. Doktor Şarikov orada mısınız diye bağırdı. Kapıyı, kayıp kedisini arıyormuş. Ama hayvan sürekli favori asistanım diyerek seslenip durdu. Söylediğine göre araştırmasına Doktor Şarikov'un yardımı olmadan devam edemezmiş. Kedinin yakın bir zamanda sığınağımızdan çıkmak gibi bir niyeti olmadığı için doktor bizden projesine yardım ederek durumu telafi etmemizi istiyor. Tamam. Yani ne olacak acaba bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ne olacak konusunda. Dolores bir şeyler yese iyi olur. Heh, ne diyor? Oradan yeni tane bilim insanı. Ya yemişim. Evet, izci kitabı. Aha, o ses ne?
Evet, verelim yemeğini, suyunu. <clears throat> Bazen ani bir enstrüman çalma arzusu bizi ele geçiriyor. Pamuk Prenses masalı gibi yanımıza çekmek. Çal lan. Çal çünkü mutantlar bize bazen yemek getirebiliyorlar arkadaşlar. Kedi sığınaktan dışarı çıktı ve küçük bir notla geldi. Bizden projesine yardım etmemizi istiyor diyor. Tamam. <clears throat> Ama hiçbir ayrıntı vermemiş. Aracı kullanarak nükleer çölden çıkabileceğimizi söylemiş. Erzak hazırlamamızı ilk iş olarak su şişe, birkaç şişe su bulmamızı istemiş. Aha, kaçıyoruz arkadaşlar. Galiba kaçıyoruz. Dört şişe su topla. Gel buraya. Suyum var, suyum var. Suyum var, yemeğim de var. Alalım alarm bir tamam. Dört şişe su topla dedi. Tamam, birimize bir şey zarar gelmemiş. Hayır ya, ona bas basamadım ya. Aha. Hadi artık gelsin o büyük gün. Uyurken Şariko iğrenç örümcekleri hızlıca halletmiş. Hepsi sığınak duvarlarının çatlaklarının içinden girip tamam. Dört şişe su topla ve bilim insanına paylaş diyor. Abi tamam. Yapalım. Dört şişe suyumuz var. Coğrafi konum verseler ne olur? Ordu coğrafi konum versen olur. Evet, elli yedinci gündeyiz. İlk kez bu kadar uzun geldim arkadaşlar. Ee, tamam, bir tane su şey falan getirdiler. Evet. Doktor istediği kaynakları almak için kapımıza geldi ve bunun projesinin önemli parçası olduğunu söyledi. Dört tane suyumuzu verdik. Ve elli sekizinci gündeyiz. Ee, ne oldu? İmkanlarımız dahilinde her şeyi paylaştık. Yeterli oldu doktor. Tamam.
Aa, yalan da olabilir. Yalan da olabilirmiş. Yalansa var ya ezerim seni ha. Evet, bir eşkıya gelip kapımızı yumruklamaya başlamış. Çatıştık galiba. Evet, silahımız kırıldı. O çok kötü oldu. Su kaybı işi. Evet, su sıkıntısı başlıyoruz. Su sıkıntısı yaşamaya başlıyoruz. Çünkü üç tane suyumuz kaldı. Ya da dört tane. Ve altmışıncı gün. Tamam, radyoyu dinle. Evet. Şarikov miyavlıyor. Şarikov brittet brittet brittet. Bir yayına bağlanmayı ve Paris sesi oldukça enerji dolu, canlı bir spiker dinleyebilecek kadar yok etmeye başardık diyor. Çok bilgili birine benziyor. Tamam. Aha, açlıktan ölmek üzere. Tamam, kediye de bir tane çorba verelim. Aha, ne diyor? Ordu tarafından verilen konumu bulmak için bilim insanını dışarıya tabii ki de sen gideceksin. Başka kim var? Ve evet, ne oldu? Dışarıya çıktık, geri geldik. altmış dört altmış beş. Tamam, geri döndük. Doları yüzeye doğru gidiyor. Umarım sağ salim geri döner. Gönlümüz bir süre sığınaktan çıktı ve tamam. Roket yapmalı git. Tamam. Gizemli deneyi tamamladıktan sonra sığınağa geldi. Laboratuvar epey yormuş gibi. Ne diyor? Bilim insanı gelecek yeni talimatı bekle. Evet, Dolores hasta, yaralı. Ve eşkıyalar da bizi sıkıştırmaya devam ediyor. Aha, Dolores tamamen hasta. Su kaybı yaşıyor. Delirdi, hasta. Yani buradan gerçekten ölüp şey olursa. Ya hadi be bilim insanı be, hadi be. Öleceğiz var ya. Evet, şey açıldı. <clears throat> Aradığımız yeni harita olmadan bulabileceğimi tamam. Şarikov sığınağımızın.
Onunla oynarsak belki delirmesi geçer. Evet, yetmişinci gündeyiz. Ha, hastalığı geçti. Yes be, yes, ölmeyeceğiz. Geçenlerde laboratuvar önlüklü bir kız, bir grup geldi bizden su istediğinde. Aa tamam, çok güzel. Su vermişiz, onlar da bize aşı yapmışlar, ilaç şey yapmışlar. Evet, yetmiş birinci gün. Evet, kesin yaralandık ya. Bakalım. Yok. Yaralanmadık ama su kaybı yaşıyoruz. Dünya acımasız, tamam. Ya bu video bayağı uzun oldu ama olsun. Her türlü. İhtiyarcım herkesin daima sevgili dostu, dost canlısı bir insan olmuştur. O yüzden tabii ki kapıyı açıp istediğini yerine getirdik. Bize göz kırptı. İlk taşın bedava olduğunu söyledi. Bunu duyduğumuzda çok sevindik. Herkes evine güzel bir taş olmasını ister. Ama onun iddia ettiği üzere taş şans getiriyor olsa bile. Tamam. Evet, Dolores aç. İlk başta gök gürültüsü sandığımız şeyin birinin kapımıza sert. Tamam. Hayır ya. yetmiş dördüncü gündeyiz. Yani Dolores'te tek başımıza gerçekten iyi yaşadık. Ben bu kadar iyi yaşayabileceğimizi düşünmüyordum. yetmiş beşinci gün. Tamam. Küçük sığınağımıza döndük. Artık son kozumuzu oynuyoruz düşmanlara karşı. Evet, balta son kez gitti. Ve artık gelirlerse şey tarafından öldürüleceğiz. Gitsek mi? Bakalım bir. Bir gün daha bekleyelim.
Hadi be, hadi be bilim insanı. Aha. Ya ordu. Ya anlamıyorum, bir şeyim yok, haritam yok ya. Tamam. Evet, Dolores'i bugün şeye çıkartacağız. sekseninci yetmiş dokuzuncu güne geldik. Bir gün sonra seksendeyiz. Evet, izci kitabıyla Dolores'i dışarıya gönderiyoruz. Aha, hadi. seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. Hadi geri dön. Hayır, dönemedik. Ya var ya. Bir çift, çift yabancı, muhtemelen haydutlar, yukarıda evimize kalıntılarını araştırdılar. Aynı tarife sahip bir kadını yakaladıklarından bahsediyorlardı. Onu bırakacaklarını sanmıyoruz. Yani bilim insanı yüzünden gittik, biliyor musun? Alsana işte biz de yanında. Evet, seksen beş gün dayandık. Bence çok iyiydik. Ee, bence bayağı bir iyiydik. seksen beş gün hayatta kaldık. üç yetmiş beş su tüketmişiz. üç yetmiş beş çorba. beş kere sığınağı savunmuşuz. on bir tane eşya getirmişiz. dört dört tane hayır, dokuz tane evet. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar oldu. Ee, bence güzel bir video oldu. Dolores tek başına kalsaydı böyle şeyler oluyormuş. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.